Van'da kaybolduktan 18 gün sonra cansız bedeni bulunmuştu. 21 yaşındaki Rojin Kabaiş'in sır perdesi aralandığı genç kızın da otopsi raporu çıktı.
Günlerce her yerde aranmış, 18 gün sonra gelen acı haberle bütün umutlar yok olmuştu. Üniversite öğrencisi Rojin'in otopsi raporu çıktı. Boğularak hayatını kaybettiği belirlendi. 21 yaşındaki Rojin Kabaiş, 27 Eylül akşamı yemek yedikten sonra Van Gölü sahiline gitmek için yüzündeki o gülümsemeyle yurttan ayrıldı. En son sahilde tek başına yürürken görüldü. Kaybolduğu günden bir gün sonra yani 28 Eylül'de Van Gölü sahilinde Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, kek ve su bulunmuştu. Ekipler günler sonra ona ait bir ize daha rastladı. Genç kızın başörtüsü Bardakçı köyünde göl kıyısına vurmuştu. Aramalar 100. Yıl Üniversitesi ile Bardakçı Köyü arasında yoğunlaştırıldı. Her yer didik didik arandı. Herkes kayıp Rojin'den mutlu bir haber beklerken o acı haber geldi. 21 yaşındaki Rojin'in cansız bedeni tam 18 gün sonra Van Gölü Molla Kasım Köyü kıyısında bulundu. Rojin'in Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi işlemleri yaklaşık 7 saat sürdü. 100'e yakın numune İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Ön otopsi raporuna göre kesici ve ateşli silah yaralanmasına ilişkin bir bulguya rastlanmamış, kemik kırığı da tespit edilmemişti. Alınan numuneler yapılan incelemelerin ardından Van Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Otopsi raporu da çıktı. Rojin Kabaiş'in Van Gölü'nde boğularak hayatını kaybettiği belirlendi. Rojin'i göle biri mi attı, başına ne geldi bu sorulara yanıt aranıyor. Soruşturma sürüyor.
Evet, 18 gün boyunca kayıp olarak aranmıştı Rojin. Sonrasında öldüğü çıktı, ölü bedeni çıktı. Rojin'in babasının şöyle bir ifadesi var. Diyor ki şifresi niye o kadar uzun diyor. 10 rakamlı diyor kızımın. Benim kızım ölecek, kendini öldürecek biri değildi diyor. Kim para gönderiyorsa onun hesabına gönderiyordu. Bu kısmı açıklayacağım ama bir sesi var babanın. O sesi hemen bir çok kısa dinleyelim. Arkadaşlar onu ekrana getirin. Evet.
Onlardan herkesten rica ediyorum. Rojin'in davasına da takipçi olsunlar. Onlardan herkesten rica ediyorum. Rojin'in davasına da takipçi olsunlar.
Baba Rojin'in davasına da müdahil olsunlar, takip etsinler diyor. Kamuoyuna sesleniyor aslında. Otopsi raporu da çıktı. Aslında intihar, boğularak öldü diyor. Bir Halis Hoca ile başlayalım şu detayları size sormadan önce. Hocam siz otopsi raporunda ne gördünüz? Yani şüpheli bir durum var mı?
Otopsi raporunu görmedik Cansu Hanım. Medyaya yansıdığı kadarıyla hani bölük pörçük bilgiler var.
Evet. Evet.
Suda boğulduğuna ilişkin bir veri var. Eğer suda boğulmuşsa bu intihar, cinayet, kaza anlamına gelmiyor. Yani gerçekten kendisi de atlamış olabilir suya, yüzme bilmediğini ben medyaya yansıdığı kadarıyla biliyorum.
Hı hı.
O zaman intihar olmuş olur. Cinayet de olabilir, birisi de itmiş olabilir, kaza sonucu düşmüş de olabilir. Bunun ayrımı için çok elimizde done olması gerekir. İşte olay yeri inceleme bulguları, otopsi bulguları, ifadeler, ailenin ifadesi, yakınlarının ifadesi, arkadaşlarının ifadesi gibi pek çok şeyden sonra mahkeme ölümün orijinini, intihar mı, cinayet mi, kaza mı olduğunu söyleyebilir. Suda boğulduğunu saptamak için de bir takım bilimsel yöntemler uygulamak lazım. Örneğin biz diatom testi, plankton dediğimiz uygulamalar var. Hangi suda boğulduğunu bile söyleyebiliriz eğer suda boğulmuşsa. O nedenle otopsi raporunu görmek lazım. Bildiğim kadarıyla Van'da otopsi yapıldı ama İstanbul Adli Tıp Kurumu 1. İhtisas Kurulu'nda rapor değerlendirildi. Yani Adli Tıp Kurumu, İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda bulunan 1. İhtisas Kurulu ölüm nedenini ölüm şeklinde açıklamaya yönelik çalışmalar yaptı. Özellikle intihar olgularında Cansu Hanım, bunu hani bu tür olgularda sürekli dile getiriyorum. Bir kez daha dile getirmek isterim. Dilerim mahkeme de bunu ciddiye alır ve böyle bir uygulama yapar. Hala geç değil. Bu tür olaylarda biz mutlaka psikolojik otopsi yapılmasını savunuyoruz. Sadece otopsi değil, psikolojik otopsi de özellikle intihar olgularını araştırmada önemli. İntihar olup olmadığını ortaya koymada.
Ne demek o, nasıl? O ne demek?
Bu şu demek, tüm dünyada uygulanıyor. Bizde de birkaç vakada uygulandı. Aynen biraz önce Savaş Bey'in anlattığı olay gibi. İntihar şüphesi varsa, daha doğrusu böyle bir yaklaşım varsa, böyle bir risk varsa, böyle bir şüphe varsa yakınlarıyla, annesiyle, babasıyla, arkadaşlarıyla, sosyal çevresiyle ayrıntılı görüşmeler yapıyoruz.
Hmm.
Ve bu görüşmeler de bizim diğer tıbbi bulgularla birlikte, otopsi bulgularıyla birlikte değerlendirip ondan sonra gerçekten bunun intihar, kaza olduğunu değerlendirme yapmamız gerekiyor.
Belgelerin hepsi.
Şu anda medyaya bu suda boğuldu şeklinde bir yansıma var. Ama bu yansımanın ne kadar, neyi yansıttığını hani raporun içeriğini bilmediğimiz için yorumlayamıyoruz. Ayrıca hani bu raporda şunun da mutlaka yanıt bulması gerekiyor. Bu kızımız ne zaman öldü? Yani ölüm zamanını da söylememiz gerekir. Aynen Narin davasında olduğu gibi. Çünkü kaybolduktan 18 gün sonra bulundu. Ve basına yansıyan fotoğraflardan mutlaka görmüşsünüzdür. Vücudunda büyük bir değişim yoktu. Yani bir kesici delici alet, ateş silah yarası yok. Evet, bunlar hani cinayetin olmaması yönünden değerli bulgular. Ama bu da yetmez. Yani Bu kız kaybolduğu gün mü suya düştü ve boğularak öldü? Yoksa kaç gün sonra suya girdi? Yani bunun da ölüm zamanında bizim saptamamız gerekiyor.
Pekala, sizin bu konuda bir değerlendirmeniz vardı. Çünkü siz ilk zamanda dediniz ki ha burada bir intihar var dediniz.
Evet.
Daha arıyorduk Rojin'i.
Evet, intihar olma olasılığı çok yüksek dedim.
Ha, intihar etmiş olabilir. Ha, evet.
Yani ölü olarak bulabiliriz kızı dedim.
Hı hı.
Çünkü hareket kabiliyeti oraya gidiyor. Yani telefonunu bırakıyorsun, kekini bırakıyorsun, kulaklığını bırakıyorsun ve ortadan kayboluyorsun. Şimdi bunun haricinde en son girmiş olduğu, telefonda yapmış olduğu incelemeler. Halis Hocam biraz önce dediğiniz şeye bunları da eklemek gerekir herhalde.
Tabii tabii.
Teknoloji yıllarında artık akıllı telefonlar var. Mutlaka ölüm şeklini merak ediyor ve ölümden sonra neler yaşayacağını, yani neler olabileceğini, cenneti merak ediyor, cehenneme mi giderim merak ediyor. İntihar, şimdi bir bu konularla ilgili uzman psikiyatrlarla görüşüyorum ben. Bir yıla yakın, hocam bilir beni, bir yıla yakın bütün intiharlara ben gittim İstanbul'da. Yani bu yüzden biraz deneyimim fazla bu konuda. Şimdi intiharlarda hocalar şunu söylüyor, psikiyatrlar, yani intiharlarla uzmanlaşmış psikiyatrlar. Diyor ki neyden korkarsa onun üzerine gidebilir. Hiç sorun değil. Ve mesela suda yüzme bilmeyen biri ise suda boğulacağını ve öleceğini bilir, onun üzerine gider. Mesela yüksekten korkuyorsa yüksekten atlayarak öleceğini bilir, onu yapar. Tabancadan korkuyorsa tabancayla yapar. Örnek veriyorum.
Mesela yüksekten korkuyordu, buraya çıkıp atlamış olamaz demek doğru bir yaklaşım olmuyor diyorsun.
Değil. Bakın köprüden atlayanların belki de ben 50 kişiye gitmişimdir. Yani köprüden atlamak suretiyle ölenlere. İnanın hepsi yüksekten korkan kişiler. Yani biz de onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yani onun hep üzerine, hatta geçen gün hocayla görüştük. Dedim ki hocam böyle böyle hep sonuçlar geliyor falan. O da aynı konuları birlikte değerlendirdik.
Peki.
O da intihar olabileceğini bu konunun değerlendirdi bana yani.
Pekala hocam, son sözler, son 30 saniyen bu blokla ilgili, buyurun.
Bence çok kıymetli ki Türk Ceza Kanunu intihara azmettirme suçunu da anlatır. Dolayısıyla her intiharı kişinin bireysel iradesi, özgür iradesi gibi görmemek gerekir. Orada onu mecbur bırakan ya da onu o duruma iten kişiler, teşvikler, durumlar, toplumsal bir baskı ya da kişisel bir baskı var mıydı? Bunun araştırılması gerekir. Bu da bir suçtur. Dolayısıyla intihar demek için tüm bunların çok derin bir şekilde araştırılması gerekir.
Pekala.